Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte kesir problemleri çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce birinci problemimize bakalım. 68 sorunun 4'te 2'sini çözen Eymen kaç soru çözmüştür? Eğer 68 sorunun 4'te 2'si diyorsa o zaman biz de hemen kesrimizi çizmeliyiz. Çizmek kesirlerde en önemli nokta. Ben hemen 68 soruyu bir bütün olarak düşünüyorum ve bir bütün çiziyorum. Bütünü 4 parçaya bölüyorum. Bakın 4 parçaya böldüm bütünümü. 4'te 2'sini çözmüş Eymen. 4 parçadan ikisini çözmüş. Bakın burası Eymen'in çözdüğü sorular. Bakın çözülen diyorum buraya da. Bu kısım ise bakın şuradan göstereyim bunu da. Bu da kalan sorular. Kesir problemlerinde boyanan kısım mı soruluyor yoksa kalan mı soruluyor, ona çok dikkat etmeliyiz. Burada Eymen'in kaç soru çözdüğü soruluyor. Yani boyanan kısım soruluyor. O zaman ben de bir bütün 4 parçaya bölündüyse 68'i 4'e bölüyorum ve birim kesri buluyorum. 68'i 4'e bölelim. 6'nın içerisinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. 8'i aşağı indiriyorum 28. 28'in içerisinde 4 kaç kere var? Hemen sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Yani 7 kere var. 7 kere 4 28. Çıkarıyorum. 0, 0. Demek ki birim kesir 17'ymiş. Yani parçalardan sadece bir tanesi 17'ymiş. Burası da 17, 17, 17, 17'ymiş. O zaman ben Eymen'in kaç soru çözdüğünü bulmak için boyanan kısmı bulacaktım. Boyanan kısım kaç tanesi? 4'te 2'siydi. Yani 2 taneydi. 2 parçaydı. O zaman ben de 17'yi 2 ile çarpıyorum. Evet, 2 parça olduğu için. 2 kere 7 14, 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Demek ki Eymen 34 soru çözmüş. Evet, 34 soru çözmüştür. Eğer bana kalan soruyu sorsaydı, kalan soru da yine 34 soruydu. Çünkü Eymen tüm soruların yarısını çözmüş. 4'te 2 yarım demektir. 2'de 1 de yarım demektir. 4'te 2 de yarım demektir. Soruların yarısını çözmüş. 34 tanesini çözmüş. 34 sorusu da kalmış. İkinci sorumuza bakalım. Derin 66 sayfalık kitabın 3'te 1'ini okudu. Derin'in kitabı bitirmesi için kaç sayfası kalmıştır? 66 sayfalık kitap bizim bütünümüz. Bütün 3 parçaya bölünmüş. Biz de hemen şeklimizi çiziyoruz ve 3'e bölüyoruz. 3 parçadan birini okumuş. Bakın burası Derin'in okuduğu.
Okuduğu diyorum. Şu kısım ise kalan. Kesir problemlerinde dikkat etmemiz gereken şey boyanan kısım mı soruluyor, kalan kısım mı soruluyor? Ona dikkat etmeliyiz. Burada 66 sayfanın 3'te 1'ini okumuş, Derin'in kitabı bitirmesi için kaç sayfası kalmıştır? O zaman bize burada kalanı soruyor. Bakın kalan kısmı soruyor. O zaman ben 66'yı 3'e bölerim ve birim kesri bulurum. Bir parçayı bulmuş olurum. 66'yı 3'e bölelim. 6'da 3, 3, 6, 2 kere var. 2 kere 3, 6. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 6'yı aşağı indiriyorum. 6'da 3, 2 kere var. 2 kere 3, 6. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. Demek ki her bir parça 22'ymiş. Bu parça da 22, bu da 22, bu da 22. Peki bize boyalı kısmı mı soruyordu, kalan kısmı mı soruyordu? Kalan kısmı soruyordu. Kalan kısım kaç parça? 1, 2 parça. O zaman ben 22'yi 2 ile çarpmalıyım. Kalanı bulmak için. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Demek ki Derin'in kitabı bitirebilmesi için 44 sayfa kitabı kalmıştır. Evet, 44 sayfası kalmış. Peki bize Derin kaç sayfa okumuştur deseydi, Derin boyalı kısmı okumuş, yani 22 sayfa okumuştur derdik. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Kerem 90 lirasının 6'da birini harcadı. Geriye kalan parasını kumbarasına attı. Kerem kumbarasına kaç lira attı? Evet, bu sefer bütünümüz 90 lira. 90 lira 6 parçadan oluşuyor. Sizler 6 parçayı bir bütün çizip bölmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden bir yöntem göstereceğim. Parçaları tek tek çizin. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça. Evet, bir bütün 6 parçaya bölünmüş, bir tanesini harcamış. Bakın bir parçayı harcamış. Bu Kerem'in harcadığı para. Diğer kısım, boyamadığım kısımlar ise Kerem'in kumbarasına attığı para. Evet, kumbarasına attığı diyorum. Şuraya da attığı diyelim. Evet, şimdi bizden hangisini istiyor? Boyalı kısmı mı istiyor, kalan kısmı mı istiyor? İlk önce ben Kerem 90 lirasının 6'da birini harcadığı için harcadığı kısmı bulayım. Yani birim kesri bulayım. 90'ı 6'ya bölüyorum. 6'ya bölelim. 9'da 6 bir kere var. 1 kere 6 6. 9'dan 6 çıkarsa 3 kalır. 0'ı aşağı indiriyorum. 30. 30'un içerisinde 6 kaç kere var? 6, 12, 18, 24, 30. Yani 5 kere var. 5 kere 6, 30 zaten. Çıkarıyorum. 0, 0. O zaman bir parça kaçmış? 15'miş. Bakın buraya hemen bakıyorum. Kerem'in harcadığı zaten bir parça değil miydi? O zaman Kerem 15 lirasını harcamış. Peki kaç parçayı harcamamıştı? Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 parçayı harcamamış. O yüzden ben de 15 ile 5'i çarpıyorum. 5 kere 5 25, 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 7. Demek ki Kerem 75 lirayı da kumbarasına atmış. Kumbarasına attığı parayı bulmuş olduk. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Annem 48 yaşındadır. Ablamın yaşı annemin yaşının 8'de 3'ü kadardır. Ablamın yaşı kaçtır? Bu sefer bütünümüz annemin yaşı yani 48. Bir bütün kaç parçaya bölünmüş? 8 parçaya bölünmüş. O yüzden ben de 8 tane parça yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir bütün 8 parçaya bölünmüş. 3'ü kadarmış. Ablamın yaşı annemin yaşının 3'ü kadarmış. 8'de 3'ü. O zaman ben 3 parçayı boyuyorum. Bu 3 parça ne? 8'de 3 ablamın yaşı. O zaman ben buraya abla yazıyorum. Ablamın yaşı 8'de 3'müş. Şimdi ablamın yaşını bulmak için bütünü 8'e bölmem lazım. Nasıl bu şekilde 8 parçaya böldüysek bütünü 8'e bölüyoruz. 48'i 8'e bölelim. 48'in içerisinde 8 burası, affedersiniz. 48'in içerisinde 8 kaç kere var? 8, 16, 24, 32, 40, 48. 6 kere var. 6 kere 8, 48. Demek ki bir parça 6'ymış. Bakın şuradaki bir parça 6, 6, 6. Her parçaya ben 6 yazabilirim. Çünkü birim kesri bulmuş oldum. Yani bir parçayı bulmuş oldum. Bir parça 6. Peki ben neyi bulmak istiyorum? Boyalı kısmı bulmak istiyorum, kalanını bulmak istiyorum. Boyalı kısmı bulmak istiyorum. Boyalı kısım kaç parça? 1, 2, 3 parça. O zaman ben 6 ile 3'ü çarpıyorum. 6 kere 3, 18. Demek ki ben bu bütünün kesir kadarını bulurken ilk önce 48'i 8'e bölüyorum. Sonra 3 ile çarpıyorum. Bu şekilde de ablamın yaşını bulmuş oluyorum. Ablam 18 yaşındaymış. 18 yaş yazıyoruz. Beşinci soruya bakalım. Bir oyun salonundaki 36 topun 9'da 4'ü mavi, diğerleri sarıdır. Oyun salonunda kaç sarı top vardır? Evet, hemen şeklimi çiziyorum bakın. Hemen şeklimi çiziyorum. 9 parçaya bölündüğü için 9 tane parça yapıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parça. Bir bütünü 9 parçaya bölmüş olduk. Şöyle bütünü düzenli bir şekilde çizim kenarlarını. Evet. Şimdi 9'da 4'ü maviymiş. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 parça neymiş? Mavi. Buraya mavi yazıyorum. Diğerleri sarıdır. Bakın diğer kısım, şurada kalan boyamadığım kısımlar ise sarıymış bakın.
Sarı. Oyun salonunda kaç sarı top vardır? Peki ben boyanan kısmı mı bulacağım, kalan kısmı mı bulacağım? Kalan kısmı yani sarıları bulacağım. İlk önce ben 36'yı 9'a bölüp birim kesri yani bir parçanın kaç olduğunu bulalım. 36'yı 9'a bölüyorum. 3'ün içerisinde 9 yok. 36'nın içerisinde 9 kaç kere var? 9, 18, 27, 36. 4 kere var. Çünkü 4 kere 9 36 idi. Çıkaralım. 0, 0. Demek ki bir parça kaçmış? Bir parça 4. 4, 4, 4, 4. Bütün parçaları 4 yazabilirim. Evet, siz anlayın diye hepsine yazıyorum. Yoksa yazmamıza gerek yok. Peki ben mavi topları mı bulacağım yoksa sarı topları mı bulacağım? Ben mavi topları bulacak olsaydım 4'ü 1, 2, 3, 4 ile çarpardım. Ama benden sarı topların kaç tane olduğunu istiyor. Sarı toplar kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5 parça. O zaman ben 4'ü 5 ile çarpıyorum. 4 kere 5 kaçtı? 4 kere 5 20. Demek ki sarı toplar 20 taneymiş. Şimdi 6. sorumuza bakalım. Bir terzi 48 metre kumaşın 4'te 1'iyle elbise dikiyor. Geriye kalan kumaşın 6 metresiyle etek dikiyor. Terzinin kaç metre kumaşı kalmıştır? Bu sefer bütünümüz kumaş. 48 metre kumaş. 48 metre kumaşı 4'e bölmüş. Bakın bütünümüz 48 metre kumaş. Şimdi ben bütünü kaç parçaya böleceğim? 4 parçaya böleceğim. 4'te 1 ile elbise dikmiş. Bakın buraya E yazıyorum. Bununla elbise dikmiş. O zaman ben 4'te 1'ini bulabilmek için 48 metreyi 4'e bölerim. 48'i 4'e bölelim. 4'te 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıkarsa 0 kalır. 8'i aşağı indiriyorum. 8'in içerisine 4, 4, 8, 2 kere var. 2 kere 4 8. 8'den 8 çıkarsa 0 kalır. Demek ki her bir parça 12 metre kumaşmış. Bakın her bir parçaya 12 yazıyorum. Şimdi ben bir parçasıyla elbise dikmiştim. Yani 12 metre kullanmışım. Bir elbise dikebilmek için 12 metre kullanmışım. O zaman ben 48'in içerisinden elbise diktiğim 12 metreyi çıkarıyorum. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. 4'ten 1 çıkarsa 3 kalır. 36 metre kumaşım kaldı. Problemimiz daha bitmedi. Geriye kalan kumaşın 6 metresiyle etek dikmiş. Bakın 36 metre kumaşı kalmıştı. 6 metreyle de etek dikmiş. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. 3'ü de aşağı indiriyorum. 30 metre kaldı. Demek ki bu terzinin 30 metre kumaşı kalmıştır. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Abim annemin aldığı bardakları yere düşürünce bardakların 3'te 2'si kırıldı.
Annem 39 bardak aldığına göre kırılan bardak sayısı kaçtır? Bu sefer bütünü en başta söylememişti, daha sonra söylemiş. Bütünümüz 39 bardak. Bu sefer bütün 39 bardak. Kaça bölünmüş? 3 parçaya bölünmüş. O zaman ben de bütünü 3'e bölüyorum bakın. 3'te 2'si kırılmış. Bakın bunlar kırılanlar. Şuraya kırıldı diyorum. Bunlar ise kalan kısım. Bana kırılanları mı soruyor, kalanları mı soruyor? Hemen bakıyorum. Kırılan bardak sayısı kaçtır? Demek ki bu iki parçayı soruyor. O zaman ben 39'u hemen 3 parçaya bölüyorum. Yani 3'e bölüyorum. 3'e bölelim. Bir parçayı bulalım. 3'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3. 3'ten 3 çıkarsa 0 kalır. 9'u aşağı indiriyorum. 9'un içerisinde 3, 3, 6, 9, 3 kere var. 3 kere 3 9. 9'dan 9 çıkarsa 0 kalır. Demek ki bir parça 13'müş. Bakın 13, 13, 13. Peki kaç parçası kırılmıştı? 2 parça. O zaman ben 13 ile de 2'yi çarpıyorum. 3 kere 2 6, 2 kere 1 2. Demek ki bardakların 26 tanesi kırılmış bakın. 26'sı kırılmış. Şimdi de 8. sorumuza, son sorumuza bakalım. Bir sayının 5'te 1'i 16'dır. Bu sayı kaçtır? Bakın bu sefer de bütünü başta söylememiş. Böyle sorularda ne yapacağız? Hemen 5 tane parça çiziyorum. Bir bütün 5 parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5 parça. 5'te 1'i 16'ymış. Bakın bir parça 16'ymış. Peki bir parça 16 ise bütün parçalar 16 olmaz mı? Bakın bu da 16'dır. Bu da 16, 16, 16'dır. O zaman ben bu sayıyı yani bütünü bulabilmek için ne yaparım? 16 ile 1, 2, 3, 4, 5'i çarparım. 5 parçayı çarparım. 6 kere 5 30, 30'un 0'ı elde var 3, 5 kere 1 5, 3 de elde 8. Demek ki bu sayı yani bütün 80'miş. Bu sorumuzla birlikte bugünkü sorularımızı bitirmiş olduk. Yarın sizlerle zor sorular çözeceğiz. Zor sorularda buluşmak üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.